Şeye baktım ya yıllardır Atatürk için yani gene büyük bankalar, büyük holdingler müthiş şeyler hazırlıyorlar. Çok duygusal filmler hazırlıyorlar. Atatürk'e büyük saygı gösterisi falan. Garanti olsun, İş Bankası olsun. Hakikaten çok da beğeniyorum filmleri. Çok duygusal şeyler. Ama ya bir yandan da baktığında ya hala bu ülke mesela 87 sene, 86 sene ya Atatürk için ne bileyim bir film yapamadı doğru dürüst, değil mi? Yani dünya çapında bir film. Bir Atatürk müzesi.
Sen yaptın abi, gösterdin bize Atatürk.
Ya, yani hayır, ben konulu film diyorum.
<laughs>
Yani bütün şeylerin, ne bileyim, dünya liderlerinin bir şeyi vardır yani, unutulmaz konulu filmi vardır. Hani Gandhi'den tut Kennedy'ye kadar. Biz bir türlü işte oyuncu beğenemedik, senaryo beğenemedik. Hala bir film yok yani artık dünyanın hani bu kadar tanıdığı lider diyoruz. Bir doğru dürüst Atatürk müzesi yok ya. Atatürk'ün yani bu kadar adı anılan, bu kadar sevgi gösterilen bir liderin bunca yıl bir müzesinin doğru dürüst hani işte İstanbul'daki evin bir şeyi var. Biraz daha hani müze sayılabilecek ama derli toplu bir Atatürk müzesi yok. Bu yıl baktım ilk defa işte Atatürk'ün okuduğu kitaplar online olarak şey yapıldı dendi. Bir gireyim bakayım dedim. Çünkü ben o arşivde çalıştım yani. Şimdi Atatürk'ün okuduğu kitaplar iki kurum arasında bir türlü uzlaşma sağlanamadığı için bir kısmı işte Anıtkabir'de duruyor, bir kısmı Çankaya Köşkü'nde duruyor. Yani neden bir Atatürk kütüphanesi oluşturulamaz, ikisi bir araya getirilip, o ayrı. Ama neyse ki nihayet benim orada üzerinde çalıştığım bir süre Atatürk'ün okuduğu kitaplar hakikaten önemli. Çünkü sadece okumakla kalmıyor, yanına notlar alıyor. O notlar çok önemliydi. Yıllardır söylüyordum yani. Ya Atatürk'ün okuduğu kitapları en azından online olarak şey yapın ki o insanlar o notlara baksın. Nihayet bu oldu mesela. Şimdi bir bakayım dedim yani, sağ olsunlar yani bu bile büyük adım ama yani orada bir kitap var aslında bu konuda yazılmış. 2001'de yazılmış bu kitap. Biraz önce gösterdiği kitap. Atatürk'ün okuduğu kitaplar diye bir kitap. Onun sayfalarını dijitale aktarıp oraya koymuşlar. Yani bir arama butonu yok. Bir şey aradığın zaman bulamıyorsun. Hakikaten halbuki yani o notlardan Cumhuriyet'in izini sürebilirsin. Neden bu kadar hani işte bak şurada koyduğu şey, bunları tek tek mesela bir kitap aradım ben. Çok meşhurdur Babanzade'nin Anayasa Hukuku kitabını okur ve orada Fransız İhtilali'ni görür ve Fransız İhtilali'nin işte yanına bir ok çeker.
Okuduğu yılı, kitabı okuduğu yıldan 1789'u çıkarır ve arada 134 yıl vardır. Biz 134 yıl geciktik anlamına bir not düşer oraya. Yani Cumhuriyet 134 yıllık bir gecikmeyle kuruluyor. Bu mesela bana çok anlamlı gelen bir şeydi. İşte onu ara ki bulasın bu sitenin içinde. Yani demek istediğim çok laf az iş. Yani çok seviyoruz, ölüyoruz vesaire deyip hakikaten gerekeni yapmamak. En önemlisi tabii Cumhuriyet'in mirasına, laikliğe biraz önce senin dediğin bu kadar yıl getirmişin ve hani laikliği kaybetme aşamasına gelmişsin. Cumhuriyeti götürüp siyasal İslam'ın eline terk etmişsin. Atatürk bizim işte kalbimizde yaşıyor. Ya kalbinizde yaşıyor da hani siz ülkenizde yaşatmaya çalışmak için ne yaptınız diye sorarlar adama.